Maçın tutturduğum anıyla devam edelim. Aslında oynayanlar açısından tıpkı Eyüp Galatasaray maçı gibi son anda bir handikap olmuştu orada. Skor 2-0 olmuştu. Burada da uzatma bölümünde 2-1 oldu. Fakat 2-1 olması bence o gol özellikle üst bekleyenler için çok mutluluk verici bir durum olmuştur. Çünkü ben bu maçın öncesinde düşündüğümde benim tahminlerim tuttu. Onu söyleyeyim. Yani maçın tutturduğum anı ile ilgili olarak öngörülerimin hepsi tuttu. Neydi öngörülerim? KG var, karşılıklı gol var, tuttu. 2.5 üst tuttu. Beşiktaş galibiyet 2.5 üst tuttu. Beşiktaş galibiyet karşılıklı gol var, tuttu. Hatta oranlarını da yazdım. 1 ve 2.5 üst 1.99. Sadece Beşiktaş'ın galibiyeti 1.51. 1 ve karşılıklı gol var 2.66. Tüm bunları hesaba kattığımızda aslında bu oranlar son derece cazip oranlar diye düşünüyorum.
%100 öyle. Ben biraz Beşiktaş galibiyetine daha yakındım. Böyle maçlarda aslında bak yine öyle böyle tek fark bitti. Yani bir handikap sıfır düşüncesi de olabilir. Ev sahibi lehine. O zaman oranı çünkü 1.5'tan 3'e atıyorsun. Maçın yakın geçeceğine inanıyorsan onu da insanlar düşünebilir bir yandan.